Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, bugün yine Arnavutköy'deyiz. Toki Baklalı projesindeyiz. Tekrardan bu bölgeye geldik. Hem e, güncel inşaat durumunu sizlere aktarmak istedik. Hem de sözleşmeler yapılmaya başlandı dokuz Aralık'tan itibaren. E, bu arada birçok soru gelmeye devam ediyor. Özellikle e, bankalarda da Ziraat Bankası'nın bütün şubelerinde bu işlemler yapılıyor olduğu için daha önceden tecrübe etmemiş banka şubeleri aksaklıklarla alakalı bilgi sahibi olmayabiliyor. Biraz işler gecikebiliyor. Sizden istenen evraklarda ya da doldurmanız gereken formda olması gereken bilgilerle alakalı e, bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Dediğimiz gibi Toki Baklalı üç bin yedi yüz elli konut projesi iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı başvurularıyla beraber hak sahipliğiniz belli olmuştu. Kat kuralları da yirmi yedi yirmi sekiz Kasım'da çekildi ve herkesin dairesi belli olmuş oldu. Bir yüz elli sekiz adette Toki Baklalı e, harici Taşoluk konutları olarak yüz elli sekiz konut da oradan verildi. Şimdi sizden istenen belgeler vardı. Bu belgeleri daha önce de aktarmıştık. Bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. Birincisi iki bin on dokuz iki bin yirmi yılından geriye doğru İstanbul'da oturduğunuza dair E-Devlet üzerinden tarihçeli yerleşke kağıdı ya da bunu çıkartamıyorsanız nüfus müdürlüğünden aynı şekilde ikametgah çıkartabilirsiniz. Bu birinci belge. İkinci belge gelir beyanı. Bununla alakalı hane halkı gelir olarak belirtiliyor. Daha önce de bahsetmiştik hane halkı olarak kimlerin olduğu. Hane halkı eşler, karı koca çalışmıyor olması, çalışmasa dahi ikisinden de bu belge isteniyor. Yine bu belge iki bin on dokuz Aralık ve iki bin yirmi Ocak ayına ait iki aylık. E, isterseniz E-Devlet üzerinden geriye dönük e, döküm olarak çıkartabilirsiniz. Eğer bunu yapamıyorsanız yine S G K'ya giderek hem kendiniz için hem eşiniz için, evliyseniz tabii ki, e, bu belgeyi çıkartıp hazırlayabilirsiniz. E, diğer bir husus, daha önce bekar olanların e, başvuru döneminde evli değildi. Şu an evli eşleri için evrak gerekiyor mu? Hayır. Ya da başvuru tarihinde evliydi ama daha sonra boşandı. Yine aynı şekilde e, tek başına kendinizin, yani kura sahibinin evrakı, gelir beyanı yeterli oluyor bu durumda. Bir üçüncü husus, engellilerle alakalı olan durum. Engelli başvurusu yapmışsanız mutlaka sizden yüzde kırk ve üzeri olan engelli raporunuzu o tarih itibariyle güncel olan ve şu an devam eden engelli raporunuz isteniyor sizden. Bunu da yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Bir dördüncü husus, şehit aileleri ve gazilerle alakalı olan bir durum. Onlar için herhangi bir gelir beyanı yok. Sadece İstanbul'da üç yıldır oturuyor olduklarına dair yerleşke, e, tarihçeli yerleşke kağıdını isteniyor banka tarafından. Bir diğer hususta S G K'dan alacakları kodun konut edinme belgesi. Bu iki belgeyle beraber yüzde onluk peşinatınızla bankaya başvuruyorsunuz. Bankanın size vermiş olduğu formda, sözleşmede doldurmanız gereken yerler var. Bu da TOKİ'nin kendi sitesinde yayınlamış olduğu size isabet eden dairenin karşılığında yazan başvurusu numarası, ada parsel, kat bilgileri, metrekare e, ve satış fiyatı. Bunları mutlaka gitmeden önce, bankaya gitmeden önce TOKİ'nin kendi internet sitesinde satış fiyatları olarak duyurduğu, fiyat listesi olarak duyurduğu, size isabet eden dairenin karşılığına gelen sıra numarası, ada parsel, satış fiyatı, bunları öğrenerek bankaya giderseniz bu sözleşmeyi doldururken e, rahatlıkla e, bu işleminizi halledebilirsiniz. Öbür türlü e, oldukça sıkıntı çeken arkadaşlar olmuş. E, bunları da belirtmek isteriz. Bunun haricinde ekstrem olarak Türkiye'nin her yerinde Ziraat Bankası şubelerinde bu işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ama dediğimiz gibi bazı şubelerde bu tür sözleşmeler yapılmadığı için bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Ama yine de hallediliyor. O noktada bir sıkıntı yok. otuz bir Ocak'a kadar da sözleşmeler devam ediyor. Sözleşmenizi size verilen tarihten önce yapamazsınız. Bunu tekrar belirtelim. Yani bankaya gittiğiniz zaman on beş Ocak'ta olan bir sözleşmeyi bugün gidip yapamazsınız. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Evet. Onun haricinde projeyle alakalı gördüğünüz gibi proje oldukça hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah ilk teslimatlar önümüzdeki yıl sonu başlar. Artık siz de iki bin yirmi altı yılı içerisinde bu konutlarda oturmaya başlarsınız. Bir diğer hususta bu dairelerde kiralama yapmak isteyen, kiralık olarak vermek isteyenler ya da farklı noktada teslimattan sonra resmi devire geldikten sonra satmak isteyen arkadaşlar olursa bizlere ulaşabilirler. Bu noktada, e, bu hizmetleri yapıyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız.
Başka sormak istediğiniz sorular olursa da yine sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış altı altmış dört sıfır sekiz numaralı telefon numaralarından ya da yayınlamış olduğumuz bu videoların altına mesaj düşerseniz biz o mesajlara mutlaka geri dönüş sağlayacağız. Şu an için, e, buradan bilgi anlamında aktarabileceklerim bunlar. Yine dediğim gibi aklınıza takılan sorular olursa bizlere dönüş yaparsınız. Bizler de sizlere bildiğimiz kadarıyla bilgi aktarmaya çalışırız. Tekrardan bütün daire sahiplerine dairelere hayırlı olsun, güle güle otursunlar diyoruz ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.